Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Eğer ki like atarsanız videomuzun öne çıkarması daha çok artıyor. Yani bu şu anki izlediğiniz videonun daha çok izlenmesi için büyük bir yardım yani. Yorum atıyorsunuz, çok seviniyorum ama like atmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın, videoya görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, bugün Kitsune'nin showcase'ini yapacağız. Yanımda Emir var, hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Şimdi beyler, Kitsune şöyleymiş. İlk önce bu özelliğini söylemem lazım. Bir kuyruktayken normal bildiğiniz kendi özellikleri var. İkinci kuyruğa geçince yani öfkesi 3 tane barı var. Birinci öfke barı normal. İkinci öfke barına geçince 2 tane kuyruğu oluyor. Ve deşleri güçleniyor, hızlanıyor. Üstüne bir de neydi Emir?
Hızlanıyorum böyle. Çok hızlı gidiyorum. Köpek gibi böyle gidiyorum.
Hem hızlı hem deşlerin güçleniyor. Evet. Üçüncü kuyrukta da arkadaşlar aynı şekilde deşleri bir daha hızlanıyor. Ve bir daha hızlanıyor daha çok yani. Evet böyle.
Evet.
Şimdi özelliklere geçelim.
Şekiller, şekiller değişmiyor. Şimdi bir özellik seni haliyle değil mi abi? Seni deneyeceğiz.
Birinci özelliğini göster.
Evet. Hani önce şurayım etrafa. Böyle buraya bir de internetle deneyelim. Gel abi.
Geldim.
Sen de olsun. Çok yavaş duruyor dönüşmeden. Küçüğüne. Böyle. Ya, hasar çok böyle dönüyor dönüyor ve vuruyor en son.
Birinci özelliğin bu mu?
Evet.
He, böyle bir özelliği var birinci özellik. Çok fazla hasar yok. Onu söyleyeyim. İkinci özellik ne?
İkinci özellik ise şöyle yapıyor. Bu kişinin de çok işe yarıyor dönüşünce. Şöyle.
Oo bak bu iyiymiş.
Portal gibi.
Bayağı bir stun süresi var bunun. Bu arada arkadaşlar bunlar dövüşmeden önceki özellikleri. Dövüşünce daha da güçleniyor. Evet, üçüncü özellik.
C 100 metrede açılıyor. Çok güçlü. En güçlüsü herhalde. Vuruyoruz böyle.
Oha oha. Bu nasıl bir hasar oğlum? Neyse tamam. Bir dakika, ben biraz canım da olsun. Öyle dördüncü özelliğe geçelim. Yoksa ben patlayacağım. C'den sonra hangi skill? Emir.
Vuruyorum.
C'den sonra hangi skill? Skill ismi ne?
İngilizce <laughs> konuşamıyorum, söyleyemiyorum.
Yo, harfi harfi.
Harfi X.
X. Ultisi yani.
Ay X değil F F.
Evet tamam.
X değil F.
F'yi ben tam göremedim. Bir daha sana.
Şöyle.
Oha. Kaç saniye bekliyor lan bu?
Ve abi klik bayağı zehir veriyor. Bir de klik vardı.
Klik. Klik göster. Tamam, düz vuruşları böyle.
En sonunda böyle.
Evet, böyle bir özelliği varmış.
Aynen.
Biz de öldük.
Abi kuyruk vurup üstten vuruyor. Böyle üstten vurunca da çok böyle sersemletiyor ve uzağa fırlatıyor.
Ama zehri kısa ya. Trexing daha uzun.
Şekiller değişiyor en sonunda.
Dönüşeceğiz. Şimdi arkadaşlar dönüşmeyi göstereceğiz. Dönüşünce skill'leri değişiyor yani. Güçleniyor mu, ne oluyor? Hasarı mı artıyor yoksa değişiyor mu sadece?
Değişiyor, hasarı da artıyor.
Oy. Bekle PvP'mi açayım. Ben bir de Buda'ya dönüşsem mi?
Oh.
Buda'ya dönüşmeden ölür müyüm acaba? Neyse at bakayım.
Bir de üstüne çok hızlı gidiyorsun ve üstüne binebiliyorsun birisine.
Evet onu istediğiniz kişiyi üstünüze alabiliyorsunuz.
Alabiliyorsun yani. Şimdi Z'yi kullanıyorum Z.
At bakayım.
Yakınlaş abi. Yakınlaş biraz. Heh. Şöyle tutuyor ve tutamadım. Tutamayınca etrafa böyle atıyor. Tutunca ise
Tamam, bir daha bir daha deneyelim. Tutamadıysa bir daha deneyelim.
bekle. Heh. Tutunca yine tutamadım.
Ama oha ya! Oha!
Elleyiz miyiz biz? Elleyiz oğlum. Tutamadığının sebebi o. Tamam. Şimdi bir daha.
Ve uzağa atıp vuruyor.
Oo. Bayağı bir hasar veriyor.
3600 vurdu.
Z skill'i böyle beyler.
Evet.
Şimdi ne skill'i?
X, X 50 Master'da açılıyor.
X. Tamam. Güzel bir skill bu da. O bayağı havalı bir skill. İyi hasarı var.
Durması zor ama. Ve en önemli C.
C skill'i. At bakayım. Tek yemek inşallah. Oha. Tek yemedik ama canımız bayağı az. Bir geldi. İnşallah savaşma gelmiyordur. Bir daha at, bir daha at. F'yi tam göremedim.
Burada.
F'yi bir daha atıyoruz.
Tamam, bir saniye. Abi ne yapıyor şimdi? Arkasında alev bırakıyor. Şöyle.
Yani aynı skill gibi sadece fazla sarı var bence. Ben öyle gördüm.
Bir de küçüğüne dönüşünce dash zıplama değişiyor işte. Bir de hızlı, çok hızlı oluyorsun.
Face böyle başka özelliği yok mu? Bu kadar mıydı? Üstünde bu kadar mıydı? La vura.
Bir saniye bakayım. Bir de Klee değişiyor. Klee falan mı değişiyor? Yok, bitti bitti, evet.
Demek ki tamamdır beyler. Kitsune böyleydi. Yani Kitsune'yi kullanacaklar olan varsa ya da kullanmak isteyen varsa böyle bir karakter. Bayağı bir hasarı yüksek. Yani ben az daha demin Clay'e ölüyordum zaten gene.
Abi. Abi bir bana baksana abi.
Bakayım.
Geber.
Evet. Evet beyler, bazen böyle şeyler olabilir. Neyse videomuz bu kadar olsun. Emir, diyecek bir şey var mı? Teşekkür ederim bu arada gösterdiğin için.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz beyler. Hoşçakalın.